Çekildi.
Mira.
Haber vereyim mi sürpriz mi olsun?
Bilmem.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Ne olursa olsun abi. Bismillah.
Ayakkabılar...
Başınızı arkaya yaslayın gözler açık olsun.
Öyle mi abi? Tamam.
Ayakkabım gevşek mi de <laughs> fırlamasın.
Bir şey olmaz.
Yusuf başını arkaya yaslı.
Usta seni hiç bu kadar sevmemiştim.
Emrah.
Gömlekli abim ismin neydi?
Yusuf. Emrah siktirme lan bismillah. Ha.
Ya düşüyor sana tutun.
Hoppa oğlum.
Etiketini sikeyim. Ya kesmezsen kesme. Amına koyayım etiket. Bir em em la yukarıda bir yukarıda lan. La indir. Allah'ını seversen. İndir indir. İndir indir. İndir.
Oh, oh.
İndir.
İnsan kendine böyle eziyet yapar mı ya?
Ya, lan, ya indir bari şuna. Ana hadi hadi. Bu hangi geri zekalı arıyor lan?
Of, bu ne lan?
Allah. Ya oğlum ya memleket deli mi dolu? Ya lan bir daha seninle bir yere gidersem şey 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 yapsın.
Of.
Vallahi billahi bilmem bir daha. Allah Allah sen.
Ne yaptın lan?
<laughs> Abi indir ya Allah'ını seversen indir ya. Allah aşkına indir ya.
Abi çok sevmiştin ha.
Of.
Bismillah.
O neydi öyle ya?
Tamam. Ulan Yusuf.
Yemin ediyorum. Ayaklarım boşaldı.
Aman ya. Hani ben altıma koydum lan herhalde.
Akıl, akıllı ol ya.
Oğlum ben saldım lan herhalde. <laughs> bir daha bilmem. Ana, ana ya Rabbim ya. Şerefsizim ben bir daha bilmem ya.
Abi.
Ana oğlum. Ay.
Ayaklarım titriyor.
Ay Allah. Allah cezanı vermesin. Hayvan herif daha yukarıda büyük. Lan şuna işaret et de indirsin lan. Vallahi indirsin oğlum ya. Aman git.
Yeter oğlum ya.
Lan yeter ya. Allah'ını seversen indir. Aman ya Rabbim ya.
Dayı aşağı bak. Dayı manzaraya bak dayı on numara.
Lan manzarası batsın oğlum ben bir yere bakamıyorum.
Ulan Yusuf. Vallahi.
<laughs> Ana kıpraşmayın lan fazla. Manyaklar.
Dayı hopla
Lan sus. Kıpraş. Ben altıma koydum herhalde lan. Allah cezanızı vermesin. Lan, Allah canını almasın lan. Bir daha. İndi mi lan gavur icadı?
Ulan.
Hey. Hadi bir daha ikinciyi de verdim hiç çözmeyin.
Yağmur mu yağdı yukarıda ıslaklık var orada da. Yukarıda yağmur mu yağıyor? Senin altında biraz ıslaklık var.
Ulan Dururken Yusuf'tan korktum vallahi lan.
Vallahi dedim.
Renk renk gitmiş.
Abi
Hala yok ki bak. Ah siktir ya.
Ulan abi beni bir çöz.
Şimdi buraya...
Bak gözleri kaparsan gerçekten daha kötü oluyor. Açık tut.
Abi şu an geri dönme imkanım var mı?
Yok abi.
Yok. Bitti mi? Abi niye ya? Zorla mı? Bak ben size...
50 lira vereyim indirim edecek şimdi.
Abi... Baba...
Bak diyorum borulardan tutarsan daha güvende
Yok bir şey Osman yok.
Nereden?
hissedersin. Alttaki borulardan.
Hangisi? Bu mu? Buradan mı?
Heh onlardan.
Abi ben buradan tutamam. Ben buradan tutayım en iyisi. Abi.
Mavilere dokunma kesinlikle.
Tamam. Şş, oğlum bak.
Bak kesinlikle mavilere dokunma.
Ya abi akıl işi mi ya? Ya bir daha siz yola çıkarsam piçim ya. Ya şerefsiz misiniz nesiniz ya? Şuraya bak ya. Bismillah başlıyoruz mu?
Haber verelim mi? Ver ver ver. Daha iyi oluyor.
Abi vallahi çok korkuyorum. İndirin beni.
Ay. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
3, 2, 1, bay bay.
Buna koyayım.
Ya beyler size çok açık söylüyorum. Bak siz de muhatabı kesiyorum. Am Anasına. Oo. Ulan. Ya yemin ediyorum. İndirin lan. Ya oğlum deli beyler siz de yola çıkarsam götüm ya. Ulan piçim amına koyayım. Ya oğlum indirsinler söyleyin şuna bak. Harbi diyorum bak tansiyonum yükseldi. Hey. Ya bu dedim ki şuna sıkma şunu şu kadar ya.
Tamam iniyor iniyor. Tamam iniyoruz iniyoruz.
Hay hay hay.
İniyoruz iniyoruz.
Vallahi tansiyonum yükseldi.
Tamam iniyoruz.
E, elini ver elini ver. Elini ver. Ananı s- Aa dur.
Tamam.
Çek.
Ulan yeter krize girdim lan.
Ay. Abi manyak mısınız ya?
Tamam iniyoruz bir şey yok.
Ulan ben gondola binemeyen insanı niye bindirdiniz?
İniyoruz sıkıntı yok iniyoruz.
Ay.
Gözleri açma
Neredeyiz? Bakamam. Abi biz niye bu kadar duruyoruz yukarıda? Allah'ını seviyorsan indir ya. Ulan para veriyorum eziyet çekiyorum ya. Beyler kamera parasını ben vermem alın bak cebimde para kalmadı. Ay. Ölüyorum. Vallahi de billahi de ölüyorum.
Ulan indir artık amına koyayım krize girdim.
Ay. Abi bilerek bak yemin ediyorum bilerek tutuyor ya. Oğlum zaten bu kız ters ters baktı bana.
Salıyor salıyor aşağı salıyor.
Vallahi ters ters baktı.
Ulan
Ay kafamı oynatamıyorum.
Ulan bir sus oğlum.
Ya dur be abi ne susu lan ne susu? Ya Abi çok kötüyüm ben. Gidiyorum. Ay. Ay. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyor ya adam bir daha biner misin? Ulan sen bana 100 milyon ver ben bir daha binmem buraya. Manyak mıyım ya? Bizi gördün mü? Bak üç kere tepe takla attırdı. Millete bir kere attırtmıyor. Ay. Baba tamam indirin indirin tamam baba. Tamam. Birazcık beni dinlenin. Abi su ver ya bir şey verin vallahi abi.
Ambulans çağır.
Sen beşten say abi.
Tamam 5'ten geliyor. Saniye.
On,
10 saniye.
Lan bırak elimi.
10 saniye.
Lan elimi bıraksana.
5 saniye. 4
Lan bırak elimi.
Oğlum şaka maka ben de korkuyorum ha.
Lan.
Hey yaslan arkana yaslan yaslan.
Lan ölüyorum lan. Lan bitti bitti durdurun lan. Lan öldüm öldüm öldüm. Hadi. Lan senin öldüm lan. Lan durdurun. Lan Bilo ölüyorum Bilo. Bilo öldüm Bilo. Bilo öldüm Bilo.
Elini ver.
Lan öldüm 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 öldüm. Ya durdurun Allah aşkına durdurun. Ya durdurun.
Bir şey yok lan.
Lan durdurun şu ananı sikeyim. Anne.
Ali.
Ya durdurun.
Allah sizi
Anne.
El salla.
Ya Bilo öldüm Allah çarpsın öldüm Bilo bak. Bilo sana yalvarıyorum bırak elimi Bilo. Bilo elini ayağını öpeyim bak Bilal Allah'ını seversen.
Bilo mu?
Bilo sana 300 milyon vereceğim bırak beni Bilo.
Ali, Ali, Ali,
Bilo sana vereceğim.
Ali evet
Bilo.
Ali.
Bak kalbim durdu sana yemin ediyorum bittim Bilo.
Bir daha.
Bilo ne atmasın? Ananı sikeyim. Lan durdurun bizi be. İndirsene beni be.
Bir daha atıyor.
Aşağı indir.
Üç. Üç.
Geldik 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 geldik.
Aç aç atıyor atıyor.
Ali tekrardan atacak Ali.
Ya indir indir.
Hadi atsın ya bir daha atıyor.
Ya ne atması Bilo.
Ali Bu seferki bedavaymış Ali. Bu seferki bedava.
Ya indir aşağı indir.
Ali bedavaymış lan.
İkinci bedava lan. İkinci bir daha atıyor. Sorma.
Bir daha bedavaymış.
İkinci bedava oğlum. Şimdi
Ya ne bedavası indir ya elini ayağını öpeyim indir.
Oğlum manyak. Bir, bir daha ineceğiz. Bedava atıyorlar.
Bir daha siz de bir yere gelirsem iki olsun. Yemin ediyorum adım bile atmayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Durdur baba şunu.
Söylesen abi.
Of.
Tamam.
Hı! Allah! Ulan durdurun lan şunu. Allahu Ekber.
Söyle söyle.
Durdurun lan.
Söyle ondan sonra abi.
Ellerinizi verin bana lan hakkınızı helal edin. Ölüyoruz inşallah.
Elimi bırak ama.
Ölüyoruz ölüyoruz.
Bağırma oğlum millet seni izliyor.
Oğlum ölüme gidiyoruz Allah.
Titriyor orası.
Bunlar açılmasın dayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bu titriyor ya. Ulan bırak elimi bırak.
Küçük köyden alırsınız bizi.
Baba dur fırlatma bir dakika. Şşt.
hadi hadi devam.
Hı! Dur bir dakika dur.
Durdum ben. Devam et sen.
Dur. Dur. Fırlatma dur. Şşt. Dur. Elini ver. Gel baba sen de gel.
Hadi.
Ulan dur yan döneceğim amına.
Söyle abi hadi.
Baba yan döneyim ben böyle gidiyorum.
Yaslan arkana. Yaslan arkana.
Dur. Hı!
İki, bir, yaslan.
Hı!
Vay!
Evet.
Ananı sikeyim ne oluyor be?
Vay!
Allahu Ekber.
Kanki!
Tekbir. Allahu Ekber.
Dayı indir bir bizi bak ne yapıyorsun?
Kanki! Lan bu ne lan?
Tekbir.
Eyüp güldürme beni ölünü. <laughs> Gitti lan bu gözlere bak. Bak öyle yapma dayı işte.
Ah!
Dayı sallama dayı.
Heh, sosis geliyor abi.
Ay kanki bak bak.
Sosis,
Bizi indir bizi bizi.
sosis geliyor. Sosis.
Allahu Ekber. Ulan ne oluyor lan? Nereye çektik? Allah'ı gördüm yukarıda. Allahümme salli.
Ay!
Tekbir. Allahu Ekber.
Ay!
Bitti oğlum bu kadar.
Baba sal bizi aşağıya.
Bu 200 mü şimdi? 200 tak.
Of of of.
Neredeyiz amına koyayım ya?
Yasladı 600.
Aç gözünü aç salak.
60.
Ananı sikeyim tamam.
Ay!
Ee hani abi birden döndürecek bak bu kavatmış.
Ay!
Samet birden çevirecek.
Abi elimi bıraksana.
Bırak beni be.
Ay.
Samet elini ver bana Allah için.
Dayı bu aşağı inmiyor mu ya?
Ne? İneceğiz kanka da. Ay.
Samet elini ver elini Allah için. Samet. Samet elini ver elini.
Kanka bitti bitti.
Bak fenalaştım fenalaştım. Allah fena Allah.
Bitti kanka. Yok aşağı iniyoruz.
Vallahi fenalaştım ya.
Aşağı iniyoruz abi.
Hayır fenalaştım abi elinizi ver
Tamam abi.
Tamam
elinizi verin ya.
Tamam iniyoruz iniyoruz.
al elimi tamam.
Elim burada hadi.
Hayır elinizi verin abi fenalaştım ya.
Dikkat et götüne kaçma şimdi.
Fenala ay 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 fenalaştım ben ya.
Tut elimi tut.
Vallahi fenalaştım ya.
Ceke bak maymun gibi bak bak. Aşağı bir bak aşağı.
Bakamıyorum ki. Yok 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 imkan yok.
Ceke bak ceke. Allah canım ceke bak.
Yok yok aman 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 aman. Dayı indirsene aşağı ne yapıyorsun burada ya?
Oğlum bitti bitti salak.
Bitmedi havadayız hala amına koyayım.
Bitti bitti.
He? Allah! Baba indirsene ya.
Ay.
Bu gidiyor.
Ay abi bu.
Abi bu mu ya?
İn aşağı ulan. Ay.
Bu insan işi değil amına koyayım.
Ay.
Değer miymiş Eyüp?
Allah be.
Ulan <laughs> yukarıda nasıl Allah Allah diye bağırıyorsun değil mi? <laughs> Yukarıda nasıl imana geldin değil mi?
Başınız geride gözler açık olsun. Beşten geri doğru sayacağım sizi.
Gözleriyle açık mı olacak? Tamam.
Abi kesin 3'te falan bırakacaksın sen ya bunu. Neyse hadi bakalım.
Bak üçte bırakma abi. Beşte bak saydın mı beşte bırak.
Yok ya üçte falan bırakmam. Ben saydım mı tam sayarım ya.
Tamam abi eyvallah. Yarraydık. Amına koyayım. Yarraydık birader. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Ananı sikeyim amcaoğlu. Yarray. Ananı sikeyim. Amına koyayım. Yarray. Demir bırak. Kırdım demiri kırdım. Amına demiri kırdım.
Amına koyayım.
Oh yarraydık birader. Ananı sikeyim yere bakın. Ah. Amına koyayım. Ananı sikeyim amına.
Amına koyayım.
Amına Ahmet seni ağzını bunu kıracağım Ahmet buradayım benim. Ahmet beni niye bindirdin bunu amına koyayım? Ah beyler kalbim atmıyor.
Adını
Ananı sikeyim.
Ölüyor.
Ah ananı sikeyim. Şu mekan amına. Ananı sikeyim.
Osman!
Yarraydık beyler.
Ah.
Ah beyler ben nefes alamıyorum da. Bir şey diyeceğim. Elim ayağım tutmuyor benim. Ananı sikeyim elim ayağım tutmuyor.
Boşandı.
Elimde.
Boşandı her yerim boşandı.
Elim ayağım tutmuyor birader. Hadi lan.
Ölüyor.
Ne zaman iniyoruz amına koyayım?
Hadi. Oğlum.
Adam saydığımız tam sayarım dedi yarraydık birader amına koyayım.
Amına koyayım. Şimdi bak daha rahatım ya. Şimdi bile korkuyorum da.
Birader benim ayağım tutmuyor ben. Yarraydım birader benim ayağım titriyor.
Beni de titriyor Anıl.
Ya bir şey söyleyeyim de- demiri, demiri kırdım herhalde ben.
Anıl beni.
Demiri kırdım attım. Ananı sikeyim hadi indirin ben yere bakamayım. Titanic yazıktır karşıda.
Ananı sikeyim aşağıya bak.
Oğlum hadi bakamayacağım.
Benim ayağım nasıl zangır diyor oğlum.
Ayağım tutuyor.
Duran ya inşallah çekmişimdir.
Bir sigaraya kalkma amına koyayım ben çok bir şey yaptım.
Ananı sikeyim altıma işeyeceğim lan.
Ben düşeceğim amına koyayım.
Çok kötü oldum.
Sikeceğim birader yarayı.
Sikin amca olayım şimdi.
Oğlum amına koyayım adam tam saydım tam sayarım dedi yaraydık birader.
Şerif. Biliyordum oğlum ben böyle bir şey olacağını. Oo elim tutmuyor.
Ölüyor.
Birader ben demiri bırakamıyorum. Demiri tutun amına koyayım yaraydık.
Anıl aşağı bak aşağı.
Başa bakamam. Ananı sikeyim beyler aşağı. Yüksekle bak amına beyler.
Abi indir bizi hadi ya.
Şş, bağırma bağırma amına koyayım.
Bağırma oğlum rezil olacağız ya.
Rezil olma amına böyle kork.
Oldu mu oğlum ben olacağım.